Değerli dostlar, hepinize merhaba. Bugün Atlas kanalımızda ibretlik bir hikayeyi konu almak istiyorum. Zamanın birinde bir oduncu ormanda odun keserken çalılar arasında bir yılana rastlamış. Elindeki baltayı kaldırıp yılanın başını vurmak üzereyken bir an yılanla göz göze gelmiş. Yaratana olan aşkı sebebiyle yılan bile olsa yaratılana yansımış ve yılanı vurmaya kıyamamış. Yılan da duygulanmış, dile gelmiş. Ey insanoğlu, sen bana kıyamadın, ben de sana bir iyilik edeceğim demiş. Bir kör kuyuya dalmış ve kaybolmuş. Biraz sonra ağzından bir altın lirayla dönmüş ve oduncuya uzatmış. Bundan böyle ömür boyu sana her gün bir altın lira vereceğim. Oduncu çok mutlu olmuş, çok sevinmiş. Oduncu yılandan aldığı altını bozdurmuş ve evinde o gün şenlik olmuş. Hiç kimseye olanı biteni anlatmamış, ailesine dahil. Herkes sadece oduncunun çok çalıştığı için durumunun düzeldiğini zannetmiş. Yıllar boyu her gün o kör kuyunun başına gitmiş, yılan ile buluşmuş ve altını almış. Gel zaman, git zaman, oduncu ağır hastalanmış. Kuyunun başına gidemez olmuş. Birkaç gün geçince bolluğa alışmış evindeki halkı darlık çekmeye başlamış. Oduncu oğlunu yanına çağırmış ve yılanın sırrını anlatmış. Git kör kuyunun başına ve oğlum olduğunu yılana söyle. Yılan sana altın verecek demiş. Oğlu inanmamış ama babasının hatırı için o kuyunun başına gitmiş. Yılan önce saklanmış, sonra ortaya çıkmış. Onun oduncunun oğlu olduğuna iyice kanaat getirince de kuyuya inip bir altın getirmiş.
Oğlan önce inanmadığı hikayenin gerçek olduğunu görünce hırsa kapılmış. Kim bilir bu kuyuda daha ne kadar altın var demiş ve elindeki baltayla yılana saldırmış. Yılanı öldürmek için bir hamle yapmış. İskalamış ama yılanın kuyruğunu koparmış. Yılan da can havliyle dönüp oğlanı sokmuş ve öldürmüş. Akşam yaklaşıp da oğlu gelmeyince oduncu iyice endişelenmiş. Hasta yatağından sürüklenerek bile olsa kalkmış, kuyunun başına gitmiş. Gitmiş ki gördükleri manzara karşısında inanamamış. Oğlu kuyunun etrafında yerde cansız yatıyor. Yılan o arada görünmüş ki kuyruğu yok ve kanlar içinde. Oduncu durumu anlamış ve çok üzülmüş. Canının parçası oğlu yerde cansız yatıyor. Yıllardır veli nimeti olan yılan yaralı. Hatalı olan oğlum olmalı demiş ve yılandan özür dilemiş. Tekrar dost olalım demiş. Yılan ise acı acı gülümsemiş. Çok isterdim ama sende bu evlat acısı, bende de bu kuyruk acısı varken biz artık dost olamayız.